Merhaba değerli izleyicilerim. Manavgat'ta elbette ki en önemli gündem maddesi Cumhuriyet Halk Partisi. Ama Manavgat'a geçmeden önce Antalya'daki gelişmelere kısaca bir bakalım. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde görülmemiş bir şekilde aday adayına sahip oldu bu yerel seçimlerde. Antalya geneline baktığımızda doksan altı belediye başkan adayı var. Büyükşehir'de biliyorsunuz geçen il başkanı açıkladı. yedi Büyükşehir Belediye adayımız var. Diğer ilçeleri de size kısaca aklımda tutamıyorum elbette, bakayım. Şaşırtacak bir durum, Antalya merkez ilçelerinden Konyaaltı'nda tam yirmi iki belediye başkan adayı adayı var Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Muratpaşa'da on, Kepez'de dört, Döşemealtı'nda iki. Biraz da doğu bölgesine gittiğimiz zaman değerli izleyicilerim, e, Gazipaşa'da da dokuz belediye başkan adayı adayının olduğunu görüyoruz. Şimdi belediye başkan aday adaylarının bu kadar çok yoğunlukta müracaat yapmaları, başvuru yapmaları elbette partiye olan, özellikle genel başkan değişiminden sonra partideki o değişim rüzgarına kendini kaptıran, inanç, inanan, güvenen e, insanlar partiye bir yönelim sağladılar. Antalya ölçeğinde ve Türkiye genelinde bunlar yaşanırken Manavgat'ta dün itibariyle Asım Bozkurt'un da aday adaylık başvurusu yapmasıyla aday sayısı ikiye çıktı. İnsan ama burada sormadan da edemiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olarak bilinen Manavgat'ta neden iki tane aday adayı var? Dün aday adaylığı toplan e, açıklamasında Asım Bozkurt'un e, bir gazeteci arkadaşımız Oykun Başar'a Şükrü Sözer'in kesin olarak aday olmadığının nedenini sorduğunda Sayın Oykun Başar sağlık nedenleriyle aday olmadığını söyledi. Ama burada e, en önemli ve en dikkat çekeceğimiz konuların başında şu geliyor değerli izleyicilerim.
Buraya gelmeden önce Antalya'da, Türkiye'de e, örneğin iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimleri için Cumhuriyet Halk Partisi'nden toplam on beş bin dört yüz altmış dört aday adaylık başvurusu olduğunu da hatırlatalım değerli izleyicilerim. Bunun iki bin, e, iki bin yedi yüz küsürü belediye başkan adayı, diğer kalan on iki bin yedi yüz ellisi de belediye meclis üyelikleri için aday adaylığına başvurmuş. iki bin on dokuzda bu sayıya baktığımızda toplamda dokuz bin beş yüz doksan beş civarında. Bu da demek oluyor ki hemen hemen üçe katlamış durumda aday adaylığı. O baştakini bir daha tekrar edelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Antalya'da şu an doksan yedi tane aday adayı var, belediye başkan aday adayı var değerli izleyiciler. Bakalım bunun sonuçları sandığa nasıl yansıyacaklar. Gelelim Asım Bozkurt hocanın aday adaylığı açıklamasına. Asım Bozkurt hocam güreşi severim dedi. Ama ortada bir sıkıntı vardı değerli izleyicilerim. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday adaylık başvuruları beş Aralık'ta sona ermişti. Fakat Genel Başkan'ın Sözen'i ikna turlarından, Sözen'i aday olarak açıklamasından sonra aday adaylıkta gözü olan arkadaşlarımız ya da niyeti olan arkadaşlarımız e, bu çerçevede adaylık başvurusu yapmaktan çekindiler. Haklı olarak çekindiler. Ama bir başka görüş var partililerde. Şunu söyleyebiliyorlar kendilerine. Soruyorlar daha doğrusu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gidişatından Manavgat ölçeği de memnun olmayan büyük bir kesim var. Eleştirilerini ilçe teşkilatı, ilçe örgütü vasıtasıyla Şükrü Sözen'e kadar getiren ve Şükrü Sözen'in mutlaka aday olmaması gerektiğini, aday olursa seçimi kazanamayacağını dile getiren partililer, partinin eskileri, emek vermiş değerleri bu süreç içerisinde mücadele edip de ne ilçe başkanlığına ne de belediye başkan adaylıkları için bir çalışma yapmadılar. Hep beklediler ki genel merkez kendilerini keşfetsin, genel merkez kendilerini <clears throat> kendilerine adaylık teklifi yapsın, ondan sonra yola çıkalım. Değerli izleyicilerim, bu işler maalesef böyle olmuyor. Türkiye'de siyaset ve siyasetçi de dönüşülüyor.
Dönüştürülüyor daha doğrusu. Yani ideolojileri kaldırdığınız zaman partilerde mücadele edecek alan bulamıyorsunuz ve kişisel ilişkilerle kendinizi bir yere atmak istiyorsunuz. Oysa siyaseten emek verdiğiniz bir teşkilatta, partide bir şeylerin doğru gitmediğini görüyor iseniz mutlaka onun ön çalışmasını yapıp örgütlenerek beğenmediğiniz gruba karşı bir mücadele alanı açmak zorundasınız. Bunu yapmadığınız sürece buradaki partinin gelişmeleri ve yaşadıkları sıkıntılarla ilgili eleştiri yapmaya da hakkınızın olduğunu ben düşünmüyorum şahsen. Asım hocamın adaylık başvurusu hakkı mıydı? Sonuna kadar hakkıydı. Sonuna kadar destekliyorum. Ama ben Asım Bozkurt olsaydım ya da başka niyeti olan arkadaşlar, genel merkezin bu tavrına karşı her ne olursa olsun beş Aralık ya da beş Aralık öncesi gidip aday adaylık başvurumu yapardım. Bu kadar da zorlanmazdım. Elbette ki genel merkezin burada tutumunu da takdir etmek gerekir. Başvurusu süresi bitmesine rağmen Asım Bozkurt'un bu talebini geri çevirmedi ve Manavgat'a Sözen'in durumundan dolayı bir imtiyaz sağlayarak aday adaylığı başvurusunun değerlendirileceğini, değerlendirmeye alınacağını ve adaylığının kabul edilmesi için il nezdinde bilgilendirildi. İlinde ilçeye haber vermesiyle e, ilçe başkanlığı yapmış, milletvekili adayı olmuş, gerçekten partinin çok değerli isimlerinden biri olan Asım Bozkurt da dün aday adaylık başvurusunu parti binasında yaptı. Müracaat dilekçesini de ilçe başkanı Sayın Oykun Başar'a teslim etti. Kendisinin çıktığı, kendisine çıktığı bu yolda başarılar dileriz. Hem Manavgat'ta iki adaylı bir e, yarışın olması da partilileri elbette memnun etti. Bir tarafta Niyazi Nefi Kara, bir tarafta Asım Bozkurt. İkisi de Manavgat'ın sevdiği, tanıdığı, e, değer verdiği isim. Bir bakalım burada parti e, nasıl bir yol izleyecek? Kamu yoklaması mı yapar? Eğilim yoklaması mı yapar? Burada ilçenin ve il örgütlerinin önerileri de çok çok önemli. E şimdi her ikisi de daha mevcut belediye başkanlığı yapmadıkları için memnuniyet anketine tabi değiller.
Artık genel merkezin tercihi ya da uygulamasını Manavgat'ta nasıl olur? Bunu hep birlikte bekleyip göreceğiz değerli izleyicim. Genel merkez oluşturduğu komiteyle elbette çok bir zor, çok zor bir sürece giriyor. Vereceği kararlarda çok dikkatli olması gerekir. Manavgat ölçeğinde baktığımızda seçimlerin diğer yerel seçimlere nazaran çok da kolay olacağını söylemek mümkün değil. Çünkü bir tarafta sol tandanslı partiler, bir tarafta Cumhur İttifakı ve bileşenleri ki e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanan bu e, değişimler ve bu gecikmeler e, AK Parti'nin seçime çok da ciddi bir şekilde hazırlanması, işte geçen programlarda da söyledik değerli izleyicilerim. Bir bakıyorsunuz AK Partililer aday adayları nezdinde arabalarını giydiriyorlar. Belirli noktalara reklamlarını koyan, kendi aday adaylıklarını öne çıkaran bir takım e, araç giydirmelerini belirli noktalara koyuyorlar. Mahalleleri geziyorlar, grup olarak geziyorlar. Kenetlenmiş bir vaziyetteler. Ki en son biliyorsunuz e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden de Tarkan Akıllı'nın aday adaylığı müracaatını da yapması biraz siyaseti de hareketlendirdi Manavgat'ta. Şimdi karşınızda e, kenetlenmiş, birleşmiş bir cephe var. Diğer tarafta da parça, parçalara bölünmüş bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Bundan dolayıdır ki genel merkezin Manavgat'ın adayını her ne şekilde belirleyecekse çok kısa bir süre içerisinde netleştirmesi lazım. Çünkü aday olacak arkadaşımız kendi seçim komite ve çalışma sistemini oluşturmak için belirli bir süreye ihtiyacı var. Artık halka dokunmak zorunda olduklarını da bilmek ve halkın karşısına çıktıkları zaman kendilerine yöneltecek, yöneltilecek sorularının cevabını verebilecek konuma gelmeleri lazım. Hala bir belirsizlik var Manavgat halkında. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne inanç ve güvenlerini kaybetmiş gerçekten bir kitle var. Partinin bu parçalanmışlığı yerel seçimler için Cumhuriyet Halk Partisi'nde büyük bir tehlike oluşturuyor. Tekrar ediyorum buradan. Genel merkezin vakit kaybetmeden, nasıl ki Özgür Özel'in ben Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen'i e, tekrar aday gösteriyorum açıklamasını yaptıysa, bu açıklamayı madem ki imtiyazlı bir hale getirdiniz Manavgat'ı, bu nedenle çok fazla uzun uzadıya gerek yok. Manavgat'ta nasıl bir atılım yapacaksanız kısa bir süre içerisinde adayınızı belirleyin. Çünkü adayın burada Çalışması gereken çok şey var. Toparlaması gereken çok şey var. Çünkü yerel seçimler çantada keklik değil Cumhuriyet Halk Partisi için değerli izleyicilerim. Buna dikkat etmek gerekecek. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.